Yeni Ahit'te Yakup'a benzeyen bir kişi var.
Evet.
Eski ve Yeni Ahit'te iki kişi var. Yakup kendine güvenen kişiyi temsil eder. Bu eski ahitte.
Evet.
Yeni Ahit'te de Petrus kendine çok güveniyordu.
Doğru.
Onun da hiçbir şey olmadığını hissettirmek için böyle bir olaya ihtiyacı vardı.
Doğru.
Çok acı bir şekilde ağladı. Bana Rabbin kendine olan güvenini alma olayını hatırlatabilir misiniz?
Yani tutku gecesinde Rabbin ona ne dediğini hatırlıyor musunuz? Hepiniz beni inkar edeceksiniz. Petrus itiraz etti ve belki onlar eder ama ben asla etmem dedi. Diğerleri seni reddetse bile ben bunu yapmayacağım. Bu nedenle Luka 22'de şöyle diyor. Simon, Simon, şeytan sizleri buğday gibi kalburdan geçirmek için izin almıştır. Şeytanın bunu yapmasına izin vermedim. Ama ben imanını yitirmeyesin diye senin için dua ettim. Petrus, bu geçişe ihtiyacın var çünkü böylece kardeşlerinden üstün olmadığını anlayabilirsin. Rab ona sorduğu zaman Tiberias denizinde olan buydu. Simon, beni bunlardan daha çok seviyor musun? Petrus, evet ya Rab dedi. Seni sevdiğimi bilirsin. Bu insanlardan daha fazla demedi. Tanrı'nın lütfu olmasaydı tamamen fakir olduğunu çok iyi biliyordu.
Kesinlikle. Adı Yakupken İsrail oldu. Kalçasına dokunuldu ve topallamaya başladı. Bunun anlamı yaslanacak bir şeye ihtiyacı olacaktı. Ona göründü ya da sanki Rabbin yüzünü o yerde gördü ve buna Penuel deniyordu.
Evet, doğru.
Bize Tanrı'nın yüzü olan Penuel hakkında son bir yorum yapar mısınız? Bir gün amcası Lavan kaşlarını çatarak baktı ve onu kovdu. Ama Tanrı'nın yüzü tarafından kabul edildi. İki durumu bir araya getirebilir miyiz?
O an ne kadar mutluydu. Tanrı'yı yüz yüze gördüm ve hayatımı ona teslim ettim. Tanrı'yı gören kişi, yani demek istediğim Tanrı Musa'ya hiç kimse Tanrı'yı göremez ve yaşamaya devam edemez. Ben onu gördüm ve yaşadım. Ne büyük bir kutsayış. Onun topallaması hakkında yorum yapmak istiyorum. Yakup topallamaya başlamadan önce düz yürümeyi öğrenemedi.
Kesinlikle.
Topallamaya başladığında düz gitmeye başladı ve kör olduktan sonra iyi görmeye başladı.
Doğru.
Bunlar Tanrı'nın bizimle ve onunla olan ilişkileridir.
Fiziksel engellilik ruh sağlığına yol açtı.
Doğru.
Rab onu o ırmağın kenarında nasıl boşaltacak?
Kesinlikle.